Evet, cin var, cinden tehlike var ama mesela milyonda bir. Benim bu ana kadar cinli diye karşıma getirilenlerden henüz 3 tane gerçekten öyle olanını görmedim. Çünkü cinli vaka anında anlaşılır. Çocuğu adam yerine koymamış. 2 yaşından itibaren robot gibi yetiştirmiş çocuğu. Çocuk buluğ çağına gelince, ben insan mıyım, babamın kölesi miyim diye tefekkür ederken hafif bir yaramazlık yapmış, cin çarptı. Onu 10 senedir baba çarpıyor. Anası da köstek oluyor arkadan. İki mengenenin arasında çocuk sıkışmış, zavallı cinler günahını taşıyorlar. Yani cin var. Yok diyen de akıl yok. Cin var. Ama cin sabahleyin Ayetel Kürsi'yi okuyup hayata başlayan Müslümana zarar verecek bir güçte birisi değildir. Kur'ansızların belasıdır cin. Besmele bilmeyenin belasıdır. Rabbi ile yola çıkan Rabbinin himayesindedir. Ona cin ne etsin?